Galatasaray için hem Türkiye için çok önemli bir karşılaşma. Bir kere iki taraftan da buna çok motive, çok istiyoruz. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'ne girdik. Tekrar orada olmak istiyoruz. Bunun ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Karşımızda son 4 senenin şampiyonu var. Aslında bu görüşle rakibimizi bu şekilde görerek maça hazırlanıyoruz. Tabii ki ilk maç, deplasmanda oynayacağımız maç burada çok büyük önem taşıyor. Sahanın sentetik olması tabii ki yani bu kim gelirse gelsin buraya bu Young Boys için bir avantaj tabii ki. Ama biz oyun olarak bugün biraz da oyuncularımızı bu sahaya alıştıracağız, adaptasyonlarını sağlayacağız. Yarınki maçta da en yüksek seviyemize ulaşmaya çalışacağız. Dediğim gibi çok önemsiyoruz. Çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Çok gol yiyor, çok da gol atıyor. Yani burada bence kimseyi de yanıltmasın. Her an pozisyona girebilecek, pozisyon da verebilecek bir takım. Dediğim gibi biz kalitemizi ortaya koymamız gerekiyor ama aynı motivasyon, aynı istek, aynı konsantrasyon, aynı direnci rakibimiz kadar göstermemiz gerekiyor. Ancak bu bize, bunu yaparsak biz daha avantajlı oluruz. Hem benim ekibim hem oyuncularım gerçekten çok tecrübeli, çok önemli lider oyunculara sahibiz. Teknik ekibimizle birlikte hepsi yarın üzerlerine düşüyorsa yapacaklar. Tabii ki bir oyun gücümüz var, oyun planımız her zaman var. Bu oyunu uygulamak istiyoruz. O yüzden dediğim gibi burada hem oyuncular saha içerisinde hepsi bir teknik adam olacak. Saha kenarında yine benim ekibimle birlikte burada yine aynı seviyede aynı şeyleri yapmaya, aynı duygularda olmaya çalışacağız. Erteleme derken biz hep yani Türkiye'de ertelendiği için işte ertelensin mi ertelenmesin mi diyoruz ama burada mesela geçen hafta sonu kupa oynandı. Takımları özellikle yormamak için Şampiyonlar Ligi playoff'u öncesi veya diğer kupalar için. Yani ben geçen hafta da söyledim. Bizim bir talebimiz olmadı ama arada bir lig maçı olmaması bence tabii ki bizim için bir avantaj oldu. Tekrar dinleneceğiz, tekrar hazırlanacağız ve bir sonraki maça daha hazır halde geleceğiz. Yani ben diğer türlü bizi daha çok zorlayacağını düşünüyordum. Onun dışında sezon başı tabii ki yani biz en %100'ümüzde olduğumuzu söylemiyoruz ama en %100 performansımızı ortaya çıkarabilecek aslında şeydeyiz, kafa yapısındayız. Bence daha önemlisi bu. Yani bazen %100 olursunuz ama oynadığınız oyun %100'lere ulaşmaz ama siz mental olarak bu maça hazırsanız, bu oyunu bu kadar önemsiyorsanız ve %80 olsanız da onu %100'le oynamaya çalışıyorsunuz. Bence bu çok daha önemli, değerli. O yüzden ben hani oyuncularıma güveniyorum. Yaklaşık da 6. haftaya geldik şeyde.
Başladığımızdan itibaren. O yüzden yani bu anlamda hazırız değiliz diye bir şey söylememize gerek yok. %100 hazırız. Özellikle savunmada iki tane oyuncumuzun eksik olmaması tabii ki bizim için bu anlamda dezavantaj. Hem Kaan'ın olmaması hem Davinson'un olmaması bu anlamda bizim için dezavantaj ama çok önemli, çok değerli oyuncularımız var. Yani her mevkide ve farklı mevkilerde oynayabilen. Yani Berkan bunu hep gösterdi, Kaan gösterdi, Barış gösterdi. Gerçekten yani çok önemli, değerli oyunculara sahibiz ve takımı çok sahiplenen, bu takıma çok değer katan, değer veren oyunculara sahibiz. Yani Şampiyonlar Ligi ile ilgili bir hedef söylemek şu anda doğru olmaz. Bunu geçen sene de yaşamıştık. Yani maçları oynamadan bence çok gerçekten önemli rakiplere karşı oynuyoruz ve Şampiyonlar Ligi'ne girmek, orada oynamak çok farklı bir motivasyon. Yani belki bize göre rakibimiz daha motive bir şekilde bu maçlara hazırlanacak, çıkacak. O yüzden yani şu andaki ana amacımız Şampiyonlar Ligi'nin içinde olmak. Tabii ki Türkiye'deki bütçelere baktığımızda, oyuncu kalitesine ve değerine baktığımızda arada çok büyük farklar var ama oyun olarak bence aradaki farkı buradaki hem kurulmuş düzen, oyun yapısı ve yaş olarak da çok mesela Young Boys çok genç bir takım, genç bir takıma karşı oynayacağız. Bu şekilde bu oyunu kapatabiliyorlar. Yani dünyanın birçok yerinde bunu yapabiliyorlar. Burada da aynı şekilde. O yüzden yani iyi takımlara karşı oynayacağız. Bence yani otobüste, yani bugün minibüste gelirken de şunu gördük. Stada gelirken arabanın içerisinde. Yani etrafta her yerde sahalar var. Yani bence bizden üstün oldukları yer burada spor alanlarının olması, her yerde saha olması, oynayabilecek alanların olması. Yani bütün gün çocukların futbol oynayabileceği, yani her yaştan insanın futbol oynayabileceği Avrupa ile ilgili belki aramızdaki en büyük fark. Yani şimdi İstanbul'a baktığımızda sadece işte halı sahalarda oynayabiliyorlar veya kendi sitelerinin içerisinde oynayabiliyorlar. Bunu yakalayamayan insanlar da oluyor. Biz şanslıydık, sokakta oynuyorduk ama şu anda öyle değil. O yüzden aramızdaki fark bence şu anda yani buradan ileride belki daha çok futbolcu çıkacak ülkemize göre. Bence burada bir yatırım yapmamız gereken yer olduğunu düşünüyorum. Aslında benzer oyun stratejilerimiz var. Yani baskılar yine aynı şekilde adam adama baskılar, rakibimizin de çok yaptığı baskılar. Burada benzer bir oyun bekliyorum. Yine Ugrenic'li bir oyun bekliyorum. Türkiye'deki VAR kayıtları içinde yani tabii ki yani daha profesyonel olmasını hep bekliyoruz. Yani gerçekten bunları duyunca da Yani çok bu kadar üst düzey bir ligde, yani bu kadar yatırımların yapıldığı bir ligde gerçekten yani bu tür çok kısa bir tam anlaşılmayan konuşmayla bir golün iptal edilmesi gerçekten yani çok profesyonelce gelmiyor. Gerekli cezalar verilecektir. Yani böyle kapatayım. Yani her takımın başına bunlar gelebiliyor. Yani bunları çok fazla yaşıyoruz. Ya ben kolay bir kura olacağını düşünmüyorum. Bizim için de zor bir kura. Tabii ki burada deplasmandayız. Sentetik sahada oynayacağız. Yani avantajlar, dezavantajlar, genç bir takım. Yani iyi bir takıma karşı oynayacağız. 4 sene üst üste şampiyon olmuş bir takım. Sadece lige kötü başladılar. O yüzden biz de çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Ve bu kafa yapısıyla bu maça hazırlanıyor sadece.
Tabii ki Şampiyonlar Ligi playoff'u çok zor bir maç. İsviçre şampiyonuyla Türkiye şampiyonu oynuyor. Gücümüzü biliyoruz ve çok iyi hazırlandık. Yarınki maçı da sabırsızlıkla bekliyoruz. Tabii ki çok önemli hocanın burada olması, bize direktifleri vermesi. Ama eminim ki ekibi, sonuçta hocanın ekibi de çok iyi. Ondan ekibi de bizi hazırlayıp maçta da direktifleri vereceğine inanıyorum. Tabii ki benim en rahat ettiğim pozisyon orta saha ama zaman bazen ilk döndüğümde Genoa'dan stoper de oynadım, sol bek de oynadım. Lazım olursa tabii ki nerede olursa görev alırım. Ama tabii ki benim rahat ettiğim mevki orta saha tabii ki.